Evet, bizler çocukken şöyle sınıflarda kalıyorduk, ders işliyorduk. Tabii sınıflarımız böyle cıvıl cıvıl değildi ama içerisinde bir maneviyat vardı, bir coşku vardı. Bu sınıfa girerken o günleri yad ettim. Yani o çocukluğuma, o okul dönemlerine gittim. Öğretmen masası, öğrenciler karşısında işte böyle ders yapıyorduk. Çoğunuz yapmıştır. Okula giden herkes. Şurada elbiselerimizi askılığa asıyorduk. Hala da askılıkta olan elbiseler var çocukların. Bu panolardaki başarılı öğrencilerin resimleri vardı, yazıları vardı, çizimleri vardı. Burada da aynısı var, görüyorsunuz. İnsanları eskiye götürüyor. Ama tabii şimdiki sınıflar daha modern, daha güzel, daha temiz, daha hijyenik. Artık bizde tabii eskiden hatırlıyorsunuz yeşil tahtalar vardı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi L E D ekran var. Beyaz tahtalar var. Yine öğretmenlerimizin o klasik dolabı, öğretmen dolabı duruyor. Atatürk'ün işte gençliğe hitabesi, İstiklal Marşı, onlar yine aynı şekilde duruyor. Her sınıfta olduğu gibi. Burada da işte büyük küçük harflerin tanımlama, işte zaman çizelgesi. Şöyle maziye gittik yani. Tabii o sıralarda otururken hep kendimi öğretmenin yerine koyardım. Yani öğretmen olmak isterdim. Ama bir türlü cesaret edip de öğretmen masasına oturmazdık biz o dönemlerde. Şimdi oturup da bir öğretmen gözüyle öğrencilere bakıyorum. Öğrenciler yok tabii de yani öyle düşünüyorum şimdi. Eminim ki siz de o dönemi, o çocukluğunuzu özlemişsinizdir. Bu da bir anı olarak kalsın.